Herkese selamlar. Hisse Haberlere hoş geldiniz. Bugün sizlerle Facebook Borsa Yorum Grubu sponsorluğunda hareketli ortalamayı tanıyacağız. Hareketli ortalama trend takipçisi olarak kullanılan önemli bir göstergedir ve teknik analizde sıkça kullanılmaktadır. Hareketli ortalamalar fiyatların nereye gideceği hakkında bir yol göstermekten ziyade gecikmeli olarak mevcut yönü göstermektedir. Belli bir zaman aralığındaki fiyatların ortalamasının hesaplanması ile elde edilmiş teknik bir veridir. Bugün sizlerle hareketli ortalamayı tanımış olduk. Bir sonraki terimi tanımak için Hisse Haberleri takipte kalın.